Arkadaşlar herkese merhaba, kardeşiniz Berkay konuşuyor. Şimdi paketlerimizi göndermeye gideceğiz. Kamerayı buraya kurdum arkadaşlar. Saçı sakalı da kestim. Hem sohbet edelim, hem muhabbet edelim, hem de birazcık Sıla yolundan bahsedelim arkadaşlar. Tek başıma çıkacağım arkadaşlar. Sıla yolu diyorlar ama ben hani öyle diyorlar diye diyorum. Şöyle bir güzergah belirledim. Buradan iki otelde kalacağım. Yani buradan bir çıkacağım. Akşam bir otele gideceğim bir ülkede. O da büyük bir ihtimal Avusturya olacak. Avusturya'da bir otele gireceğim. Yatacağım, kalkacağım. Sonra Niş'te bir tane otele gireceğim. Yani gece araba kullanmayacağım arkadaşlar. Rahat rahat, yavaş yavaş gelmek adına bunu böyle yapacağım. Şimdi şöyle bir gelişme var. Nesli ile Lito arabayla geleceklerdi biliyorsunuz. Yani hep birlikte gidecektik. Ama arkadaşlar hiç o şeye girmek istemedim. Yani nasıl söyleyeyim? Ya o strese çocukla sonuçta hani sonuçta böyle uslu uslu duracak değil yani. Yollarda stres olacağız. Şey olacağız. O yüzden uygun da bilet bulunca arkadaşlar dün biletimizi aldık. Allah izin verirse ayın 11'inde Nesli ile Lito buradan direkt uçuş arkadaşlar İzmir'e gidecek. Ben de 13'ü gibi buradan çıkıp dediğim gibi o rotayı takip edip arkadaşlar iki kere kalıp iki kere konaklayıp arkadaşlar Kuşadası'na geçeceğim. Belki ilk önce bir İstanbul'a giderim. İstanbul'dan sonra Kuşadası'na geçerim. Gene bir dinlenme molası yapıp. Yani bir kere de 20 gün ya 20 saatte gelmeyle uğraşmayacağım arkadaşlar kısacası. O yüzden 3 güne yaydım. 3 sabah araba kullanacağım yani arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani buradan sabah 13'ünün Allah izin verirse 13'ünün sabahı 7-8 gibi buradan çıkacağım. Buradan çıktıktan sonra ilk önce Avusturya'ya arkadaşlar bir 9-10 saat bir yol yapıp Avusturya'ya gideceğim arkadaşlar. Avusturya'da kalacağım, konaklayacağım. Otelleri falan da belirledim zaten. Onları falan da size göstereceğim daha sonra. Onları bir canlı yayın falan yapabiliriz yani. Onun haricinde Avusturya'da konakladıktan sonra bir gece konaklıyorum. Sabah uyanıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltımı yaptıktan sonra Gene yola çıkıyorum. 9-10 saat gene bir araba kullanımı gündüz. Çünkü 9-9.30'da anca hava kararıyor arkadaşlar. O yüzden ona göre bir plan yapacağım. Tam çıktılarını, detaylarını falan zaten alacağım arkadaşlar. Hatta bugün rezervasyonları falan yapacaktım ama çok şey yapmak istemedim. Tam dedim bir detaylı bir şey olsun. Ama ayın 13'ünde arkadaşlar Allah izin verirse çıkacağım. Karantina marantina olayları olur mu bilmiyorum. Olursa da umurumda değil yani. Çok sıkıldım çünkü burada. O yüzden arkadaşlar böyle bir şey yaptık. 11'inde öğlen nesliler uçuyor arkadaşlar. Akşam Allah izin verirse onlar evde olur. Ki o zamana kadar karantina falan da kalmaz. Çünkü 4-5 hafta var daha önümüzde. Yani hani ülkeden ülkeye, ya Türkiye'den uçakla oraya, ya hani uçakla Türkiye'ye gittiği zaman yurt dışından bir insan tamam hani karantina olur da belki daha biraz daha hafifletebilirler. Her geleni böyle şey yaparlarsa arkadaşlar hava yolları falan tırta bağlar yani. O yüzden böyle bir yol izledik. Yani dediğim gibi 3 günlük bir yol yapacağım. Yavaş yavaş geleceğim. Belki şehirleri geze geze geleceğim arkadaşlar. Gireceğim şey. Zaten konaklayacağım yerler, konaklayacağım otellerin hepsi şehir merkezinde. O yüzden belli bir sıkıntımız olmayacak. Otoparklı. İşte ben Tyson'la geleceğim arkadaşlar bu arada. Yani biz Tyson'la birlikte yol yapacağız. Daha sonra oraya şey yapacağız. Yani Türkiye'ye geleceğiz. Allah izin verirse. Şimdi bunun için bavul falan alacağım arkadaşlar arkaya. Güzel organizasyon yapacağım. Arkaya bavulları falan kuracağım. Bavulları falan kurduktan sonra da daha da tabii vaktimiz var ama şimdiden bavulları falan alacağım. Yani ben biraz düzenli bir tipim arkadaşlar. Her şey böyle yerli yerinde, yani stabil olması lazım. Hani böyle sistematik olması lazım. Detaylarını zaten size bahsedeceğim yavaş yavaş. Ben şimdi paketleri göndereyim arkadaşlar. Paketleri gönderdikten sonra gene konuşuruz. Kendinize şimdilik iyi bakın. Bay bay. Gençler herkese merhaba. Tekrar merhaba. Şimdi şeyleri gönderdim. Paketleri. Ordnungsamt geziyor arkadaşlar. Cayır cayır ceza kesmek için yer arıyorlar. Adam gözümün içine bakıyor resmen. Saati kurdum mu kurmadım mı geliyor kontrol ediyor falan. Kafayı yemiş ya. Vallahi billahi. Neyse. Şimdi çıktık arkadaşlar. Paketlerimizi de verdik. Paketlerimizi verdik. Her şeyi tamamladık. Fişlerini aldık. Fişlerini aldık. Tamam, okey. Kartımızı aldık. Aynen koyduk. Şimdi gidebiliriz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde bir yol planı çizdim. Bakalım. Allah büyük. Yani bir şekilde yola çıkacağım arkadaşlar. Yani inanın şey değil artık, hani gözüm karardı. Hani derler ya gözüm karardı <laughs> diye. O derecedeyim yani arkadaşlar.
Abi insan sıkılıyor çok kalınca. Çok kalınca arkadaşlar sıkılıyor yani. O yüzden de kaçmanın vakti geldi. Normalde hiç bu kadar uzun kalmıyorduk arkadaşlar burada biz. Yani her ay İstanbul'daydık. Yani şimdi bile normalde durmazdık. Yani bu aylarda falan arkadaşlar biz yoktuk yani burada. Şuna bakıyorlar arkadaşlar, saati kaça kurdunuz falan diye. Hani kontrol ediyorlar yani, anladınız mı? Geliyor tek tek arabaları kontrol ediyorlar. O bir tane genç çocuk var, o manyak ya. <laughs> Ay, ay. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi 2 3 2 kere falan konaklayacağım, öyle geleceğim. Allah izin verirse. Yavaş yavaş. Şimdi vignetleri falan araştırıyorum. ADAC'den alırım büyük bir ihtimal ama gideceğim güzergah üzerinden olacağı için arkadaşlar hepsini değil de o gideceğim ülkelerdeki vignetleri alacağım. Onun için de böyle YouTube kanallarında falan giden abilerimiz falan oluyor. Yani Sıla yolu yapanlar arkadaşlar alta yorum olarak yazarlarsa bana, hani bilgilendirme açısından, ya bir kardeşiniz yola çıkacak, hangi vignetleri alsın falan diye bana yazarsanız harika olur. Makbule geçer yani. Ben de bilgilenmiş olurum. Hiç değilse. Öyle bir düşüncem var arkadaşlar. Düşüncem var değil, kesinleşti. Neden? Nesli ile Lito 11'inde gidiyor arkadaşlar. Yani ben de duracak halim yok burada. Ne yapayım tek başıma? Yani nereye böyle gene evin önünde falan yer yok. Hayırlı işler. Hadi gezelim o zaman şöyle biraz. Ay ay. Şimdi abiler de şeyleri çıkarttı hep arkadaşlar. Bu karavanlar falan var ya. Karavanları falan hep çıkarttılar. Millet geziyor arkadaşlar yani. Mis gibi, cillop gibi takılıyorlar yani. Almanlar biliyor be abi hayatı yaşamayı falan. Vallahi bak. Bunu samimi söylüyorum yani. Hani ben şimdi bir kendi çevremizdeki bu yaş grubuna bakıyorum. Bir buradaki yaş grubuna bakıyorum. Adamlar yani tabii ki de hani imkanları falan daha fazla, alım güçleri daha fazla. Araba para değil. Ama yine de ne olursa olsun abi insan istiyor yani, anladınız mı? Lan, lan benim ülkemdeki hani büyüklerim de böyle yaşasın falan diyor yani. Ki haklı. Demekte de haklıyız yani arkadaşlar. Kamerayı da oraya kurdum. İnşallah böyle buğulu falan bir ses gelmiyordur arkadaşlar. Normal bir şekilde izliyorsunuzdur yani.
Şöyle aşağılardan bir yerlerden döneriz abi. Ben şurada çok güzel bir sokak vardı. Güzel yaşayacaksınız arkadaşlar bu hayatta. İyi yaşayacaksınız yani. Karamsarlığa düşmek yok. Bu solumdaki evleri falan hep yeni yaptılar arkadaşlar. Yani böyle bir ev 250-300 bine falan satın alabiliyorsunuz. Şöyle duralım ya. Paket falan var mıydı arkada bilmiyorum ki. Sanırım yok. Yani arkadaşlar yorum olarak yazarsanız bana harika olur. Yani cillop gibi olur. Yani cillop ötesi olur yani. Hiç değilse ben de güzergahımı tamamen belirlemiş olurum. Yani bilmiyorum. Daha ekonomik olur. Ya parasında değilim de ki böyle yavaş yavaş geze geze keyif yapa yapa. Anladınız değil mi? Yani o şekilde ben seviyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş geze geze. Cem Yılmaz'ın filmi vardı ya, Bodrum'a giderlerken her şey güzel olacak hesabı. Güzelce gideriz diye planlıyorum yani. Gidiyor da orada ah lan ah. Aa gidiyorlar ya. Şöyle durayım bari de. Abla giderse tabii. Ha, oradan da araba çıkıyor şimdi. Şöyle duralım. Araba gitsin. Yani öyle arkadaşlar, geldim şimdi. Eve çıkacağım. Dediğim gibi planlarım bu yönde. Umarım GoPro'nun yeri orada iyidir. Hani sallan, belki yollarda falan bir ses mes olmuş olabilir ama idare edin yani. Kusura bakmayın. Geç lan geç. Biraz geniş al. Bizde olsa sinirlenirsin falan ama burada çocuğu da arkadaşlar yerleştirmesi gerekiyor. Kemerlerinin falan takılması mutlaka. Bunların çok büyük cezaları var. Yani ehliyetiniz dahi gidebilir arkadaşlar. O yüzden beklemek zorundasınız yani. Sinir yapmak yok. Mesela ben ilk geldiğim zamanlarda ona çok şaşırıyordum. Misal bir yere park edeceğim bir sokağa arkadaşlar. Ya da böyle bir caddedeyim, bir yere park edeceğim. 2 saat arkadaşlar mesela sokmaya çalışıyorsunuz arabayı falan ya. Arkandaki insanlar bir kere kornaya basmıyor ya da bir kere sinirlenmiyor. Bekliyorlar abi, adamlar bekliyor yani. Geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dünkü alışverişin fişi de burada. Bunu da göstereceğim size. Topluluk şeyini atarım, hesabını atarım, görürsünüz yani. 180 euro Türk marketinde harcadık arkadaşlar. 80 euro da şeyde harcadık. Yani 200 kaç oluyor ya? 260 euroluk ev alışverişi yapıyoruz haftalık. Yani 2 milyara yakın haftalık ev alışverişi yapıyoruz arkadaşlar. Ama yiyor muyuz? Yiyoruz yani. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize popüler davranın. Kanala abone olmayı unutmayın. Tyson'ı biraz yürüteyim de ondan sonra eve çıkalım. Bay bay.